Gelin çocuklar. Arkadaşlar burada dursun. Ne dursana çocuk.
Biz part bir dedik mi kanka?
Aa evet, unutmuşuz part bir arkadaşlar. Bu arada neden part bir olmuyor mu derseniz sen söyle devamını.
Ee, arkadaşlar çünkü bir önceki bölüm tanıtmaydı yani part değildi, bölüm değil, bölüm değildi.
Hı hı.
Öyle. Neyse part bir geldi.
Haydi çocuklar.
Evet başlıyoruz.
Başlıyoruz. Haydi çocuklar. Erkekler burada dursun. Erkekler burada.
Dururlar. Birden ona kalırlar.
Ya ne oluyor burada?
Ya of pardon. Baştan alalım.
Bir dakika. Neyse arkadaşlar, bir yanlışlık oldu, özür dileriz.
Evet. Başlıyoruz.
Bir daha baştan başlayalım biz yedekten. Haydi çocuklar, haydi haydi. Ee, arkadaşlar burada dursun. Arkadaşlar durun. Ne oluyor be? Allah Allah. Haydi çocuklar. Ya geçer misiniz kızlar siz de?
Dona kalırlar.
Ana bunlar ne oldu böyle?
Konuş.
Müdür hanım. Müdür
Duymaz.
Lan müdür hanım.
Ne oluyor be? Aa.
Müdür hanım, bunların hepsi donup kaldı.
Ha, yok yok. Biz... Ay pardon. Ay yok yok biz donmadık. Ee, e. Hayır yok biz donmadık hocam ne alaka?
Ya hocam donuyorlar da.
Ha.
Donuyorlar bildiğiniz.
Tamam bir şey olmaz. Onlar benimle tanışmaya gelecekler. Ben odamda bekliyorum.
Tamam hocam da erkekler sonra gelsin. Dursunlar erkekler.
Tamamdır.
Ah, çattık ya.
Üf, çattık ya. Pardon çattık ya.
Harbi çattık. Sofya. Neyse. Erkekler sonra gelirsiniz siz. Görüşürüz. Hadi gidelim. Sofya git.
Görüşürüz.
Sofya ilerlersen gideceğim.
Ha, kızlar durun. Aa, merhaba.
Efendim hocam?
Aa, pardon. Aa, merhaba. Merhaba.
Ee, ne oldu hocam?
Ee, siz yeni gelen öğrenciler olmalısınız.
Evet.
Hmm, sizinle bir tanışmam lazım. Acaba adınız neydi?
Hmm.
İlk sen söyle.
Ece.
Soyadın.
<laughs> Ee,
Bir şeyler kalmasın.
e, Ece Işık hocam.
Tamamdır. Ee, senin canım benim. Ee, benim adım Sofya. Soyadım da Bozkurt. Tamamdır. Geçebilirsiniz. Ha, bu arada odamız nerede hocam bizim? Hemen karşı tarafta. Tamamdır.
Tamamdır. Hadi.
Kaçırırlar.
Oha, çok güzel bir şey.
Oo, evet. Oha ama. Burayı nasıl yapmışlar böyle?
Erkeklerin odası
Arkadaşlar buraya büyük Arkadaşlar buraya büyük bir yer olduğunu düşünün. Büyük bir oda olduğunu düşünün. Oha, bu odayı nasıl yapmayı becermişler ya.
da erkeklerin odası nasıldır acaba? İnşallah güleriz. Çünkü yani bence güzel olur.
Ay bence de ya.
Neyse. O, ben biraz oturacağım ya, yoruldum.
Gel oturalım.
Gel dedikodu yapalım.
Ben de vallahi. Ay pardon.
Bunlar dedikodu yaparlar. O sırada erkeklerin durumuna bakalım peki.
Ee, sen canlandır.
Ha, çocuklar bence onlar gitmiş de ben bir bakayım söyleyeyim. Gelin tamam mı? Tamam.
Neyse ben gidiyorum da.
Neyse ben gidiyorum. Haydi bakayım gelin ha. Çağırdığımda sakın uymazlıktan gelmeyin.
Tamam.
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 Neden bu kadar şey ki? Haydi haydi.
Tam.
Dur bakayım sonra gelin ha.
Neyse şu tuvalet falan yıkar bu. Temizler.
Oğlum bize neden söylemedi?
Uf, bu ne? Hiçbir fikrim yok abi.
Gel bir gidelim, bence kızlar gitmiştir artık.
Yani gel bir kızlara bakalım.
E- evet. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bir sorun oluştu. Yani yapamadık. O yüzden şu geldikleri sahneyi bir daha alıyoruz.
Evet.
Hop hop gençler. Efendim.
Efendim hocam.
Ee, siz yeni gelen öğrenciler olmalısınız. İsminizi ve soyadınızı alabilir miyim lütfen?
Tabii ki.
Tabii. Ee, Yiğit, Yiğit Işık. Işıl. Pardon.
Ee, Ege, Ege Öztürk.
Tabii tabii. Tamam. Hmm, bakayım ben. Evet, tamamdır. Siz nereye geçeceksiniz acaba?
Kızların odasına.
E, aslında yasak ama kapıdan gö- görebilme şansınız var.
Teşekkürler.
E, tamamdır o zaman.
Hadi bakalım.
Gel bakalım. Tık tık tık.
Gir.
Girin. E, kızlar ne yapıyorsunuz?
Oha! Reklamlar. Dırırır.